Arkadaşlar şu an görüyorsunuz L P G tamamen full bitmiş durumda ve L P G gösterge ışığı yanıp yanıp sönüyor. Şimdi yapmamız gereken depomuzu doldurmak. Tabii ki aracımızı benzinde kullanmayacağız. Şu an arkadaşlar şurada sürekli yanan L P G ışığı yanıp yanıp sönüyor, görüyorsunuz. Aracımız şuradaki benzine geçti. Bunu kilometreden hemen anlıyoruz. Şu an benzinde yapmamız gereken tek tuş L P G mod tuşuna bakın burada basıyorum. Evet, basınca araç şu an tamamen benzinde. Geçen günleri kalibre etmiştik. E, takip eden arkadaşlar bilirler. Şimdi e, müsait zamanda depoyu tamamen fullleyeceğiz. Ve tamamen fulllediğimizde ne kadar L P G alacak ve güncel fiyatta ne kadar tutacak, bunu hep beraber göreceğiz. Bu konuda da merak eden arkadaşlarımıza umarım bir farkındalık olur. Evet arkadaşlar, L P G uyarışımız yanmaya devam ediyor. Biz de hemen e, Shell'e gireceğiz ve Shell'de depomuzu tamamen fullleyeceğiz. Bakalım tamamen full'de ne kadar bir yakıt alacak. Hemen önde de bir Civic var. Bizi takip ediyor mu bilmiyorum ama takip ediyorsa sevinirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen bitmiş durumda. Zaten önceki videoda gördünüz nasıl bittiğini, uyarı verdiğini. Şimdi yine Shell'den depomuzu fullleyeceğiz ve aracımızın ne kadar L P G aldığını hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, yine her zamanki Shell'deyiz ve depomuzu tamamen fullleyeceğiz. Bakalım güncel fiyattan ne kadar alacak. Fiyatımız yirmi beş yetmiş yedi. Ee, tamamen full olması sekiz yüz dokuz yüz civarında olmuştu. Geçen günlerde yine bir video çekmiştik. Bakalım bu videoda e, ne kadar, kaç litre L P G alacak. Bunu da hep beraber göreceğiz. Hemen arkamızda yine bir Civic. O da deposunu doldurdu biraz önce. Biz de doldurmaya devam edelim. yedi yüz T L'yi geçmiş durumda. Muhtemelen dediğim gibi yedi yüz elli sekiz yüz arası olacak. Depomuz dolmaya devam ediyor. Evet, sekiz yüz elli devam ediyor. Tık sesini duyunca bırakacağız. Çünkü daha fazla zorlamayacağız depoyu. Ve dokuz yüz. Çok yavaşladı. dokuz yüzde muhtemelen duru diye bekliyorum. Arkadaşlar muhtemelen doldu çünkü çok yavaşladı. Daha fazla depoyu zorlamayalım. Çünkü daha önce hiç bu kadar litre almamıştık. Ve off'a çeviriyoruz. Bu kadar. Şimdi fiyat ödüyoruz. Arkadaşlar L P G depomuzu tamamen doldurduk. Belki bir tık daha alabilirdi. Şu an dokuz yüz otuz yedi T L'lik bir L P G aldık. Birim fiyatı yirmi beş nokta yetmiş yedi ve otuz altı nokta otuz sekiz litre olduğunu şu an e, ekstrada görebiliyoruz arkadaşlar. Ve şu an aracımız e, L P G'de değil, benzinde. Şimdi hemen L P G geçmek için L P G mod tuşuna basıyoruz ve bip sesinden sonra aracımız L P G'ye geçiyor. Bakın yanıp sönüyor. Tamamen yandığında ise şu an arkadaşlar Evet, tamamen yanıyor ve şu an tamamen aracımız L P G'de. Bazı arkadaşlarımız bu durumu sorabiliyor. Aracımızın benzinde ya da L P G'de olduğunu nasıl anlayacağız diye. Bu şekilde burada L P G logosu varsa aracınız L P G'dedir. Ama L P G e, göstergesi, L P G logosu yanmıyorsa aracınız benzindedir. Şurası da arkadaşlar benzin göstergesi. Hararet göstergesi de arkadaşlar şurası pek yükselmiyor burası. Böyle kalır hiç. Honda Civic'te ben e, hiç yükseldiğini görmedim. Arkadaşlar yine Shell'e geldik. Yine aynı petrolden L P G'mizi aldık. Hemen trip A, trip B'yi sıfırlayalım. Trip A sıfırlama çubuğumuz burası. Bakın basılı tutuyoruz. Trip B'de şu an. Trip B'yi sıfırladık. Şimdi Trip A'ya geldik. Trip A'yı da sıfırladık. iki yüz kırk sekiz kilometre olduğunu gördük arkadaşlar. Daha önce de e, bunu çekmiştik. Hani e, daha, daha önce de bir L P G alıyorduk. Bunun e, testini yapıyorduk. Daha önceki videolarımda izleyebilirsiniz. E, iki yüz kırk sekiz kilometre yol yapmışız. Bakın arkadaşlar L P G ile iki yüz üç kilometre yazıyor. Buraya pek inanmayın arkadaşlar. Çünkü burası değişken. Tamamen sizin agresif kullanmanız ya da sakin kullanmanıza göre değişebiliyor. Burası e, iki yüz üç göründüğüne bakmayın dediğim gibi. E, yine aracınız iki yüz elli üç yüz kilometre götürecektir. Tamamen arkadaşlar dediğim gibi üç yüz götürenler olabiliyor. Arkadaşlar yorumlarda yazıyor. Sizlerin de arkadaşlar full depoda, full L P G depoda ne kadar götürüyor? Bunu da yazarsanız yoruma çok sevinirim. Bir arkadaşımız e, L P G'deyken kalibre edilmesi gerekiyor demişti. Bakın şu an aracımız L P G'de ve beş saniye L P G tuşuna basılı tutacağım. Bakalım herhangi bir değişiklik olacak mı? Şu an L P G'yi kalibre ediyoruz. iki. Evet arkadaşlar gördüğünüz iki e, bip sesinden sonra hiçbir şekilde değişmedi. Demek ki L P G tuşunu tuşuna basarak bu şekilde kalibre etmenin de bir mantığının olmadığını gördük. Ama benim videolarımda var arkadaşlar. Burası e, L P G uyarı ışığı yanında, yani içinde kırk kilometrelik L P G kaldığında mod tuşuna beş saniye basılı tuttuğunuzda kalibre etmiş oluyorsunuz ve oradaki örnek veriyorum sekiz kilometre ya da on kilometre belki yetmiş seksen kilometrelere çıkabiliyor. Bu şekilde de umarım bir kişiye daha faydalı olabilsek ne mutlu. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz, kanalımız e, güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Kanalımızda güzel işler yapmaya çalışıyoruz. E, videolarımız bir kişiye daha faydalı olursa ne mutlu bize. Sizler hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ihmal etmeyin. Çok daha güzel içerikler için, çok daha güzel videolar için bizleri teşvik etmiş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.